Fehmi Eroğlu Dış Ticaret Anonim Şirketi, yarım asırlık aileden gelen tecrübeyle kuru kayısı ve kuru meyve işlemesi ve pazarlaması alanında faaliyet göstermektedir. İşletmemizi dördüncü kuşak olarak devam ettirmekteyiz. 2017 yılında yatırımlarını büyüterek Malatya 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde kendi enerjisini solar sistemlerle üreten, karbon ayak izinin olmadığı nadir işletmeler arasında yer almaktadır. Avrupa Birliği normlarına uygun üretim yapan 20 bin metrekare alana sahip tesisimizde dünyaca ünlü Malatya kayısılarını kendi fabrikasında işleyen profesyonel kayısı işleme, depolama ve paketleme sektöründeki öncü firmalardan birisidir. 7 kıtada yaklaşık 40 ülkeye ihracat yapan firmamız, kayısı ihracatının %10'unu ülke ekonomisine kazandırmaktadır. Sektördeki büyümeyi ve teknolojiyi yakından takip eden şirketimiz, uluslararası alanda kendini sürekli yenileyerek üretim yapmaya devam etmektedir. 5000 metreküplük modern soğuk hava depolarını bünyesinde barındıran Fehmi Eroğlu Dış Ticaret Anonim Şirketi, üretimde yıllık 10.000 ton kuru kayısı, 5.000 ton kuru meyve ve 10.000 ton kayısı çekirdeği işleyerek kendi alanında Türkiye'nin öncü firmalarından birisi olarak yaklaşık 40 milyon dolarlık ihracat yapmaktadır.
Kuru meyve entegre tesisimiz Avrupa Birliği standartlarının tam anlamıyla yakalandığı hijyenik, üretim kapasitesine uygun BRC, SEDEX, organik, halal, TSE ISO 22000, ISO 9001, Kosher, FDA ve diğer tüm kalite standart belgelerinin tamamına sahip olan Fehmi Eroğlu Dış Ticaret Anonim Şirketi, müşteri memnuniyeti odaklı anlayışıyla kuru meyve tedarikçisi ve işletmecisi olarak Avrupa standartlarında üretimlerine devam etmektedir. Fehmi Eroğlu Dış Ticaret Anonim Şirketi olarak değerli iş ortaklarımızla ve çiftçilerimizle birlikte sürdürülebilir bir büyüme hedeflenmektedir.